Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Rabbimize hamd ediyoruz. Onu övüyoruz. Bize Tasin, Mim gibi kelimelerden ayetler bütünü olan Kur'an-ı Kerim'i inzal eyledi. Ve bize hidayeti gösterdi. Dalaleti de gösterdi. Ve bize tercih etme hürriyeti verdi. Hamdü senalar olsun. Ve Allahu Teala yine bize olmuş bitmiş bir hadiseyi anlatıyor. Diyor ki zamanlarda bir zaman Firavun vardı. O bir diktatördü, zalimdi. Kendi hevesini ilah edinmiş, insanları da kendisine kul köle etmişti. Ve halkını şialara, yani mezheplere, parçalara ayırmış, onlardan zayıf olanları, çocuklarını öldürüyor, kadınlarını esir alıyor, kullanıyordu. Bu lanet bir yöntem idi. Bunu istemiyorum. Niye bunu dedi Allahu Teala? Bu kader inancında geleneksel anlayışın aksine Allahu Teala insanları ne derecede imtihan süresince hür bıraktığını bize gösteriyor. Diyor ki o Firavundan hiç hoşlanmadım. Onun iktidarda kalmasını istemedim. Bu yüzden mazlumların iktidara geçmesini, yönetimde onların olmasını istedim diyor. Ve buna imtihanda kazalar yarattı. Musa'yı Resul olarak seçti. İsrailoğullarını hazırladı ve çabaladılar, gayret ettiler. Allah'ın istemesini de yerine getirdiler. Böyle oluyor değerli kardeşler. Evet, Kasas suresine geçmiştik dediğimiz gibi. Şimdi kaldığımız yerden yavaş yavaş devam edelim inşallah. Nerede kaldıydık? 7. ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve evhayna ila ummi Musa en erzi'i. Şunu vahyettik biz. Ümmi Musa, Musa'nın annesine. Erzi'i. Emzir onu. Onu emzirmesini vahyettik. Bakın, vahyetmek. Allahu Teala'nın vahyi Nasıl oluyor? Vahiy ne demektir? Vahiy Allah'ın iletişim yöntemidir değerli kardeşler. Resul Muhammed'le Cebrail vasıtasıyla Kur'an üzerine vahiyleşti. Hayatta biz de vahiy alıyoruz. Yani Allah'ın mesajlarını alıyoruz. Nasıl alıyoruz? İçimizden Allahu Teala ilham olarak bize bir iş yapacağın zaman, diyelim kötülüğe yöneliyorsun, Allah Teala onu vahyetti kalbimize yani. İçimizden bir ses, yanlış yolda gidiyorsun, yapma bunu diyor. İşte bu vahiyin bir çeşididir. Tabii ki insanlara çıkıp da ben vahiy alıyorum, bana inanın diye bir şey yok. Lütfen meseleyi bu konuya kaydırmayalım. O Rasullük. Rasullük başka bir şey. Allah'ın kullarına vahyetmesi, seslenmesi, türlü türlü yöntemlerle mesaj göndermesi farklı bir şey. Bakın burada ilham eyledi. Musa'nın annesine vahyetti. Artık Cebrail aleyhisselam mı dedi ona? Ya da içinde bir dürtü olarak mı? Git çocuğuna sahip çık, emzir onu. Böyle de olabilir. Emzir onu. Emzir onu. Feiza khifti aleyhi, artık onun için bir korku hissettiğin zaman, hani Firavun İsrailoğullarının çocuklarını öldürüyor ya, onun öldürülecekleri korkusuna kapıldığın zaman diyor, fe elqihi fil yemmi, artık onu denize at. Ve la tehzeni, ve hüzünlenme, artık endişelenme. İnna radduhu, onu sana döndüreceğiz. Tasalanma. İnna radduhu ileyki, onu sana döndüreceğiz. Ve ce'iluhu minel murselin, ve onu da murselinden yapacağız. Yani Rasullerden yapacağız. Bak Allahu Teala diyor. Korkma diyor. Onu denize at. Artık bu Kızıldeniz olabilir. Nil Nehri de olabilir. Evet. Deniz Türkçe'de bir şeydir değerli kardeşler. Yani şöyle deniz yani büyük sular demektir Arapçada. Yemmi diyor. Yemmi. Bahır demiyor orada. Yani Nil Nehri de deniz gibi büyük. Deniz. Bu ayrı bir konu. Yani onu at. Suya at. Su kütlesine at. Bırak onu. Ve Allah Teala söz veriyor ona. Bana güven diyor. Onu sana döndüreceğiz ve onu da Rasullerden yapacağız. فَالْتَقَتَهُ آلُ Firavune. Sonra Firavun ailesi onu seçip aldı.
Niye aldı? لِيَكُونَ لَهُمْ aduven ve haznen. Allah-u Teala'nın dalga geçmesi kadar mükemmel bir şey yok. Allah dalga geçerken de güzel dalga geçiyor. Hamdü senalar olsun. Ne diyor Allah Teala? Firavun ailesi onu seçip aldı. Başlarına düşman olsun ve başlarına hüzün olsun diye. <laughs> Yani seçip alıyorlar onu ama Musa onların başlarına bela edeceğim ve başlarına hüzün olacaklar. Keder. İşleri keder de olacak, hüzün de olacak Musa üzerinden. Allah'a hamdü senalar olsun. İnne Firavune ve Hamane. Şüphesiz ki o Firavun ve Haman ve cunudehuma ve orduları, onunla beraber olan askerler kânü hatlîn. Günahkar oldular. Hatakar. Bile bile günah işleyenler. Günahta zalim olanlar, umursamayanlar. Ve kâlet imra'etu Firavune. Firavun'un karısı dedi ki kurratu aynin, göz aydınlığı bu benim için diyor. Aynilli veleke, senin için de. Bu bizim için, senin ve benim için bir göz aydınlığı. La tektuluhu, onu öldürme. Asa en yenfa'ana ev nettehizehu veleden. Belki bize bir faydası olur. Ya da onu bir veled ediniriz, yani evlat ediniriz. Öldürme onu. Ve hum la yeşurun. Ancak onlar farkında değillerdi. Allah-u Teala'nın hilesi nasıl oluyor görüyorsunuz değil mi değerli kardeşler? Ne demişti önceki ayetlerde Allah-u Teala? Onların bir hilesi varsa benim de bir hilem var. Ancak onlar farkına varamazlar. Evet. Devam edelim. 10. ayetten. Ve esbaha fuadu Ümmi Musa. Musa'nın annesinin kalbi boş olarak fuadı, yani fuad kalbi sabaha çıktı. Şöyle ne desek, yani umutsuz bir şekilde sabahladı. Yani kalbi boş olarak, ümidini kaybetmiş olarak.
Ferigan in kâdet letübdi bihi levla errabatna ala kalbiha litekûne minel müminin. Evet. Burada bir nokta var. Musa'nın annesinin kalbi içi içine yiyordu yani. Umudunu kesmişti. Neredeyse diyor oğlunun peşinden gidecekti. O saraya girecekti. Ve bütün planı yıkacaktı. Allah'ın planını. Allah-u Teala diyor. Yani ana şefkati. Bırakın oğlumu, onu bana verin diyecekti. Neredeyse diyor Allah Teala. Bütün planı bozacaktı. Ama bunu engelledik diyor. Onun kalbine bir rabıta yaptık. Yani bağ kurduk onun kalbine. Levla er rabetna, onun kalbine ala kalbiha. Kalbine bir rabıta kurduk ve onu teskin ettik. Müslümanlardan olması için, inananlardan olması için yani bu plana inansın, kafasına yatsın. Tekrar minik bir özet. Şimdi Musa Resulü'nün annesi onu denize bıraktı, sandığın içine, Nil nehrine. Saraya gitti, artık içi içini yiyordu, umudunu kaybetmek üzereydi. Ancak Allahu Teala ona planını ikna etti. İkna oldu Allah'ın planına ve sustu. Neredeyse planı bozacaktı. Allah Teala diyor. Ve kâlet li uhtihi, ve dedi ki kız kardeşine, kussihi, onu takip et. Febesurat bihi, artık onun gözetledi kız kardeşi, an cunubin, her yandan, ve hum la yeş'urun, onlar fark etmiyorlardı. Gizlice kız kardeşi onu takip etti. Yani burada Musa'nın kız kardeşine. Musa'nın kız kardeşi diyelim. Yani Musa'nın annesinin kız kardeşi değil. Musa'nın kız kardeşine annesi dedi ki git takip et. Çaktırmadan takip et. Yakalanma. Bak bakalım ne yapıyorlar. Ve harramna aleyhil merâzi'a min kablu. Ve ona dadıları önceden haram ettik. Yani burada yani Şöyle değerli kardeşler, yani süt annelerini emmesini harramla yani engelledik, yani haram kıldık derken burada şöyle bir ileri atılan bir fikir var. Yani Mısırlı süt anneleri engellendi. Yani illa kendi soyundan olan birisi olacak. Böyle bir düşünce var. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Bebek hiçbir memeyi emmedi. Annesini bulana kadar. Allah Teala onu hazırladı yani. Durumu hazırladı. Ve kız kardeşi fekalet hel edullukum ala ehli beytin. Dedi ki göstereyim mi size bir ehli beyti? Bak ehli beyt kelimesi geçiyor burada. Yani yakın ailesini. Ona yakın birisini göstereyim mi size? Bırakın siz süt anneleri, ona yakın birisini. Ehli beyti göstereyim mi size diyor. Yekfulûnehu lekum. Ona sizin için kefil olurlar. Lehu nasihun. Ona nasihatçı olurlar. Yani burada şunu demek istedi. Musa'nın kız kardeşi dedi ki siz onu bunu bırakın da diyor. Bu çocuğu emzirebilecek ve bakımını üstlenebilecek birisini size göstereyim mi diyor. Ona yakın olabilecek ehli beyti, yani bir aile, aile gibi, evlat gibi görebilecek birisini göstereyim mi size diyor. İşte bu odur. Musa'nın annesi. Allah Teala'nın planını görüyorsunuz nasıl işliyor. Feradetnâhu ila ümmihi. Ve böylece sözümüzü tuttu. Allah Teala sözü tuttu. Ne dedi? Oğlunu sana geri çevireceğiz. Tasalanma. Onu annesine çevirdi. Key tekarra anhu aynuha. Artık gözün aydın olsun ve tasalanma. Gözleri aydın olsun ve hüzünlenmesin diye. Evet. Ve li te'leme enne vaadallahu hakka. Ve şunu bilsin. Allah Teala söz vermişse muhakkak ki Allah Teala onu tutar. Mükemmel. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah söz verdiyse onu kesinlikle tutar. Velakin ekserahum la ya'lemun. Ancak insanların çoğu bunu bilmezler. Evet. İnsanların çoğu bunu bilmiyor. Bunlar hikaye değil. Bu geri zekalı salakların ileri sürdükleri tarihsel saçmalıklarını bir kenara bırakın.
Bunlar Allah'ın hakikatleri. Allah Teala bize bu hikayeyi niye anlatıyor? Bu tarihte olmuş bir durum. Dünyadayken Allah'a güvenirsiniz. Kesinlikle hesap günü mutlu olacaksınız. Allah'ın eline uzatın elinizi. Kesinlikle pişman olmazsınız. Allah Teala bizden fedakarlık istiyor. Bu kadar açık ve net. Musa'nın annesine dedi, üzülme diyor, yakında onu bulacaksın ve onu rasullerden kılacağım. Buna rağmen kalbi kalbini yedi, uyuyamadı sabaha kadar. Neredeyse umudu tükenecekti ve planı bozacaktı. Ama bozmadı. Aynen böyle olacak. Hikayeyi görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde Allah-u Teala bizlere anlatıyor. Kesinlikle Allah'a güveneceğiz. Başka çaremiz yok. Sadakallahu azim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.